Sana bir çift sözüm var, dinle beni emmi. Bakkalda süt, yoğurt satılır artık. Şimdi köyde inek kalmadı emmi. Öğlenlere kadar yatılır artık. Alın teri, emek kalmadı emmi. Herkeste araba, göbekler koca. Ezanlar merkezden, yorulmaz hoca. Tandırlar yanmıyor, tütmüyor baca. Ne testi ne çanak kalmadı emmi. Yaz gelmeden çiçek açtı diyorlar. Üzümlerin tadı kaçtı diyorlar. Ömür işte böyle geçti diyorlar. Hayırlısı demek kalmadı emmi. Televizyon bakmaz bebeler artık. Teknoloji devri, internet bir tık. Çöplere dökülür, atılır artık. İsrafsız bir yemek kalmadı emmi. Bağ bahçe ilaçlı, hormonlu tohum. Buğday öğütülmez, hep hazırdan un. Kulağın duymasın, gözlerini yum. Börtü böcek sinek kalmadı emmi. Ekinler de sürmez, hemen biçilir. Ayranın yerine kola içilir. Pilava bakılmaz.